Efendim kısa bir aranın ardından tekrar karşınızdayız. Yayınımıza psikolog Ayşe Karaaslan'la devam edeceğiz. Hoş geldiniz Ayşe Hanım.
Hoş bulduk Kübra Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim efendim. Ee, biliyorsunuz ki şu son zamanlarda kötü bir haberle gündeme geldi. Kardeşler arasındaki kıskançlık. Şimdi bir çocuğumuzun e, biz psikolojik desteğe bu konuda ihtiyacı olup olmadığını nasıl anlarız?
E, şimdi kardeş kıskançlığı her ailede olan bir durum. Fakat e, fazla olduğunda e, bir takım zararlar veriyorsa eğer, işte o noktada bir müdahale gerekiyor. E, ailelere de burada çok e, görev düşüyor. E, bu duyguyu tetiklememeleri gerekiyor. E, bunun için hani tabii ki çocuğa anlayışla yaklaşmak gerekiyor. Hamilelik döneminden itibaren özellikle e, çocuklara e, açıklamalarda bulunmak gerekiyor. Bununla ilgili hikayeler anlatabilirler. E, kardeşin ne demek olduğuyla alakalı <clears throat> bir takım e, çalışmalar yapabilirler. Çocuklarıyla ilgilenebilirler. Aslında e, kardeş kıskançlığının e, altında yatan temel neden e, şöyle, e, ilgi bir anlamda hemen azalıyor ve diğer kardeşe çok yoğun ilgi gösteriliyor. E, bu da çocuğun güven duygusunu sarsmakta. E, dolayısıyla güven duygusunun e, sarsılmaması için çocuğun rutininin bozulmaması lazım. Çocuk kendini güvende ve e, sağlıklı hissetmesi gerekiyor. E, bunun yanı sıra e, ailelerin biraz daha anlayışlı olması lazım. Yani sen abisin, sen ablasın, alttan almalısın gibi şeyler çocukları daha çok strese sokabiliyor. Daha çok öfke problemini ortaya çıkarabiliyor. E, bu, bu gibi durumlar abisin ablasın diye etiketlememek gerekiyor. Daha anlayışla yaklaşmak, daha sevgiyle, günlük rutinini bozmamak, e, her zamanki gibi oyun oynamak çok önemli onunla. Eğer anneler diğer çocukla ilgileniyorsa babalara burada görev e, paylaşımı yapıyor. Babaların bu konuda birazcık daha ilgili olması gerekiyor. E, babaların e, ilgilenmesi, e, işte parka götürmesi, onunla oyun oynaması, çocuğa şefkatle yaklaşılması, eleştirilmemesi gerekiyor. E, bu noktada e, biraz ailede görev paylaşımı e, geliyor. Kardeş kıskançlığını biz önleyemeyiz fakat kontrol altında alabiliriz. Kontrol altında tutuyor. Dikkatli davranmakta e, fayda var. Çünkü çocuklar çok hassas varlıklar. E, bunun için çocuğa kızmamalılar. Bu çocuğun içinden gelen bir duygu. E, içinden gelen bir duygu olduğu için onlara
Efendim kısa bir bağlantı sorunumuz oldu.
Şefkatle e, e, öyle tekrar e, devam edebilirim e, kaldığımız yerden.
Tabii ki.
Çocuklara ailelerin e, bu noktada e, birazcık daha e, sabırla, anlayışla yaklaşılması gerektiğini düşünüyorum. E, çocukların rutinini bozmamalı aileler. Yani her zaman ne yapıyorlarsa çocuk diğer ikinci çocuk doğduktan ya da üçüncü kardeş geldikten sonra da aynı şekilde davranmaları gerekiyor. Babalara burada çok sorumluluk düşüyor. E, görev paylaşımı olması gerekiyor, yaklaşması gerekiyor. E, kardeş kıskançlığı e, her ailede olur fakat e, bu noktada dediğim gibi e, çocuğun güven duygusunu sarsmamak, günlük yaşamını değiştirmemek, e, bakım konusunda, çocuğun bakımı konusunda e, birazcık daha görev paylaşımı yapılmasında fayda var. E, yine e, anaokulu döneminde özellikle çocukları hemen ikinci çocuk olunca anaokuluna göndermeleri de çok yanlış anne ve babaların. E, çünkü e, birazcık daha bekleyip ya çocuk doğmadan önce, kardeş doğmadan önce göndermeleri gerekir ya da e, bir, belirli bir süre geçtikten sonra çocuk kendini dışlanmış gibi hissedebilir. E, dolayısıyla e, bu ailelerin buna da çok dikkat etmeleri gerekiyor. Yani çocuğun günlük rutinini bozmamalarında fayda var. E, kardeşle ilgili çeşitli e, sorumluluklar verilebilir yine bunun önlenmesi açısından. E, küçük küçük sorumluluklar, işte e, kardeş hadi beraber şunu yapalım, hadi beraber kıyafet seçelim e, gibi ve e, kavga ettiklerinde de fiziksel bir yaralanma yoksa çok e, müdahale edilmemeli e, ve taraf tutulmamalı. Bu da e, çok yanlış. E, etiketlemelere yol açıyor. İşte sen küçüksün, e, işte her zaman büyükler alttan almalı, idare etmeli. Bu çocukta daha çok öfke patlamalarına yol açıyor ve bebeksi konuşmalara başlıyorlar. E, gerileme oluşmaya başlıyor. E, özellikle hani belirli e, yaşlardaki çocuklar e, bebeksi davranabiliyorlar. Tekrar gerileme olabiliyor, parmak emme, alt ıslatma gibi. Bu noktada da ailelerin dikkatli olmaları gerekiyor. Yani e, kardeş doğduktan sonra e, daha hassas ve özenli davranmaları, e, bebeksi konuşmalara karşı daha dikkatli olmaları gerekiyor. E, bu tarz şeylerde çocukla oyun oynamak iyi gelecektir onlara. Biraz daha ilgilenmek iyi gelecektir. E, eğer düzenli olarak onlarla her akşam en azından bir yarım saat Çocuğa, çocuk için bir terapi niteliğindedir. E, kendilerini daha iyi hissedecektir çocukları. E, yine ihlenmek, eleştirmemek e, ve onların e, daha e, şey yaklaşmaları bu konuda, daha iyi yaklaşmaları, şefkatle yaklaşmaları anne babaların e, çocuğa karşı kendilerini iyi hissetmelerini ve çocuk, çocuk açısından da gelecek açısından da daha iyi olmalarını sağlayacaktır. Aksi takdirde e, kardeş kıskançlığı kişilik bozukluğuna da yol açabiliyor, davranış bozukluklarına da e, yol açabiliyor ilerleyen dönemlerde. E, buna karşı ailelerin e, erken e, yaşta önlem almaları, e, tedbir almaları gerekiyor. Yani küçük yaşta eğer e, tedbir almazlarsa ilerleyen dönemlerde bu öyle bir has kıskançlık, öyle bir hastalık haline geliyor ki kişilik bozukluğuna yol açıp farklı sıkıntılara da e, yol açabiliyor. O yüzden e, ailelerin e, birazcık daha böyle e, bunun fark, farkına varmaları ve bunun için gerekirse bir pedagog, pedagogdan, e, bir uzman klinik psikologdan yardım almaları bu noktada e, gerekiyor.
Peki efendim, aktardığınız bilgiler için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Evet, Ayşe Karaaslan bizimleydi. Psikolog Ayşe Karaaslan çocuklardaki kardeş kıskançlığını ve psikolojik destesi, destekle ilgili bütün detayları anlattı, aktardı. Kendisine tekrar çok teşekkür ediyorum. Şimdi haberlerle devam edeceğiz. Bir girişimci kadın getireceğiz ekranlarınıza. Yozgat'ta Sorgun ilçesinde yaşayan organik balın hanım ağası diye bilinen dört çocuk annesi İhsaniye Arslan yılda bir buçuk ton bal üretiyor.